Şuurum yerinde değildi.
Olumsuzluklar yakasını bırakmadı, bir telefonla hayatı karardı. Antalya'da yaşayan emekli öğretmen Selahattin Çelik yakın bir zamanda kaybettiği abisinin vefatına üzülemeden dolandırıcıların tuzağına düştü.
Bana troy kart çıkaracağını söyledi. Bu Filistin davasından dolayı ben de olur dedim. Dolayısıyla iki üç gün sonra beni tekrar aradı. Dedi ki kartınız adresine gelmiştir ama adresinde olmadığı için size ulaşamamıştır.
Sözde bir bankanın genel müdürlüğü tarafından aranan Çelik tam on iki işlem yaptırılarak bilgileri ele geçirildi.
Şu bankada şu kadar kesinti olmuş, onay kodu verin, şunu hemen okuyun dedi. Dolayısıyla onu geri göndereceğim. Öbür bankaya geçti, şurada da epey kesilmiş, şunu toplayıp göndereceğim dedi. O şekilde çeşitli işlemler yaptırarak ben de zaten şuurum yerinde değil, bilinç kaybı içerisinde ne dediğimi anlamadan onun dediklerini yaptım ve sonuçta böyle mağdur bir duruma düşmüş oldum.
altmış beş yaşındaki adam kredi kartı kesintilerini iade etme yalanıyla kandırıldı. Adına yaklaşık dokuz yüz bin lira kredi çekildi.
Konuşma esnasında anladım. Hemen yüz on ikiyi aradım başka bir telefonla, hanımın telefonuyla. yüz on ikiyi aradığımda yüz on iki dedi ki yapacak bir şey yok, siz en yakın karakola gideceksiniz dedi. E ben zaten hastayım, yatıyorum. Bir de şey var, zaten konuşma devam ediyor. Dolayısıyla ondan herhangi bir sonuç alamadım.
Savcılığa suç duyurusunda bulunan adam olayın bir an önce çözüme kavuşturulmasını istiyor.